Oda vloguna hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bu odayı şu mavi şeyi çıkarmam lazım. Bir dakika, geliyorum. Çıkmadı. Geldim. Bunu çıkartamadım. Bu soktum şeyini neyse. Söylese. Onu oh, oh. Ananı. Lan. Ananı seveyim. Dur, kalkmam lazım. Ha, tamam, şimdi biz ekipman vlogu attım. Burayı yine de tanıtayım mı, tanıtmayayım mı? Bence tanıtmama gerek yok ya. Bu yatağa düştüm de bu abimin bu arada dalga geçerseniz ananızı yerim. Şimdi ben şuradan başlayayım. Şunu çıkartalım, bu aslında benim değil. Ananı yerden. Neyse, burada Lego var, yaptım bir. Ben buna bir 2 saat emek verdim. Ağzına sıçtım, bir kere kırdım bunu. Sonra düzelttim. Sonra bunun oyuncağı var. Sonra böyle gidiyor. Bak çok güzel yapmışım. Dünyanın en iyi şeyi. Batman. <laughs> Burada Legolar var. İşte Lego var. Icardi. Burada da Lego var. Bak bu benim doğum günümde arkadaşımın hediyesi. O yüzden ben bunu gözüm gibi bakacağım. Bu da Icardi, onun hediyesi. Arkasını okuyayım sizin için. Seni çok seviyorum Omar. Bu arada erkek yazı, kız yazsaydı neyse. Kalp. Adamsın lan. Neyse şunu şöyle koyalım da. Mistik koyduk, bir şey olmaz. Tamam, burada aldım. Kulaklığımı. Dur. Şunu koy. Ananı ya, düşme. Hı, tamam. Düşme. Heh, bak. Aynı. Bir tek mikrofonu kapat şu an. O yüzden şey yok. Bak. Oğlum gözük. Aha mük. Tamam, biz bunu eski yerine şak diye koyuyoruz. Bu da böyle kaysın. Odam çok küçük ya. Ne ya? Burada burası arkadaşımın da ben çaldım ondan. Çaktırma. Şu aylar bir tek benim kuzenimden çaldım. Çaktırma, inşallah izlemez kuzenim de.
He, bu var ya. Bak bu çok eskiymiş. Abimin kaç yaşında? 2 yaşındaki şeyi. Ha, benim de burada kitaplarım var. Nerede? Şurada. Heh, tamam. Bu değil. Bu değil. Minecraft ada, bunu bitirdim ben. Icardi. Bu benim değil. Arkasını okuyorum. Canım arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki benim arkadaşın oldun. İnşallah arkadaşlığımız bir ömür boyu devam eder. Seni çok seviyorum. Halil Çınar. Oğlum duygulandım lan. Allah'a duygulandım oğlum. Osimhen var. Osimhen çok yakışıklısın abi ya. Neyse sonra biz şimdi bunu koyarak Icardi söylenmedi. He, bu arada Icardi kartı orijinal. Bir dakika ben şunları bir yerleştireyim. Aman. Şunlar evet. Ha tamam, şimdi ben burayı açmayayım ya. Sonra bak bir dakika dur. Abiler! Kapat. Kimse duymadı. Kesinlikle eski haline getirdim. Oh shit. Ne yapacağım? Oğlum ya ben burayı tanıtayım da. Şurayı tanıtayım ben. Şurada özel bir şey var. Bir dakika dur dur. Bekle. Bekle. Bunun içinde hazinem var benim oğlum. Hazine var. Bak. Hazine. Dur vardır belki de biraz daha. Bilmiyorum. Dur bakayım ben bir geleyim. Heh, yokmuş. Bu kadar. Burası da bomboş zaten. Hem başka bir şey yok. Ben aslında bunu koymuyordum. Sonra bir şey kutum vardı benim. Onun ağzına sıçıldı biraz. Dur. Şimdi şunu kanka üstü açmasam mı ya? Üstü açmasam mı şurayı? Açayım hadi. Evet, hocanın aldırdığı bununla bir bok yapmadığımız şey. Evet. Ne bokuma hala bende. Dur diyor. Ana. Burada da benim karnı ananı bacını karnım intihar etti. Neyse bunu sizi ilgilendirmez ya. Evet. Bak burada Osimhen şeyi var. Dur. Nasıl açayım?
Bak. Victor Osimhen. Ananı düştü. Ananı telefon Allah. Evet. Böyle koyalım. Uf, çok yakışıklı. He. Burada. Bunda ne bok olduğunu bilmiyorum. Bu benim eski birinci sınıf şeyim. Kalem kutum. Evet. Sulu boyam. Bu da ikinci sınıflı. Koyalım. Bak. Benim. Oğlum ben oda vlog yapmadım galiba, ne? Ben bunu tak... Aa, bu kırılmış. Ha bak bu çalışıyor. Bak şimdi. Bekle şunu ben bir takayım. Şöyle koyalım. Bakın. Çıkarttım. Bak bu bir yıldır böyle duruyor, ne bileyim. Şimdi takıyorum. Takacağım yeri bir bulayım. Burası değil. Mesela takacağım yeri buldum. 10 şu an. Bak. Bak bak. Oğlum ben bunu aldım, tamam mı? Dedim bununla ben God bir iş yaparım. Ben buradan dedim dur. Bir dakika lan. Ananı. Dedim ki buradan God bir iş yaparım şöyle şöyle. 6-7 GPS. Bak bunda 14-15 gidiyorum. Bak bu ne oğlum? Oğlum bok gibi mouse yani. Sakın böyle Migros'tan almayın. Yani gördüm, kazıklandım yani. Ben bir yine alayım şunu. <clears throat> Nerede lan? Çıkardım. Evet. Biz oda sıçan vlogu yaptık. Şunları ben bir bekle. Şu an 2 dakika bir şey gösteremeyeceğim. Osimhen düştü. Geberdi. Ananı severim. Evet. Oğlum sen böyle kal yeter ya. Öf. Sakatlandım. Maçtayken arkım. Öyle oldu ben şu an. Şunu şöyle. Bunu böyle. Ben burayı siz görürseniz öyle şeyler olur ki. Öyle böyle. Ya bu kitap ne olur. Bunu elhamdülillah şöyle. Heh, şimdi bu ana geldik. Bunu aldık. Hiçbir bok yapmadık. Çıkartıyorum.
Yeşil. Ben bunu gittim dizdim. Nereye koyayım lan bunu ben? Nereye koyacağım? Ben bunu nereye koyayım? Koyacak bir yer bulamıyorum. Ben bir şunu çöpe atıp geleyim. <clears throat> Geldim. Bunu da bir atıp geleyim. Heh, tamam. Karnemi kaldırayım dur. Bu karne benim için çok özel. Şunu da buraya koy. Bunu da mesela bu ne bokuma yarayacak? Bunu çöpe atmam lazım. Ya dur dur. Tamam. Belki anama lazım olur. Onun için şey yapmayalım. Of. Cüzdanımı şey yapmayayım. Zenginim çünkü. Çünkü. Ha tamam. Arkadaşlar ikinci rafta hiçbir şey yok. Üçü tanıtmayacağım. Ananı. Oğlum ben bunu çekeceğim diye bu çıktı. Nasıl takabiliriz? Böyle bir koyalım. Merhaba. Oğlum aha soktum. Sıkarım ha. Aha yaptım. Ya. Allah rahmet eylesin, bu da kırıldı. Görüşürüz. Ya oğlum çöp oldu ya bu da. Gösterecektim. Bunu buraya. Bak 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 bak. Dur oğlum ben neyi göstermedim? Çok odam mistik. Değil mi? Bulacağım. Nereye? Bakın. Şuraya çıkacağım. Bak. Bir challenge yapacağım, koyacağım. Bakın. Bu video 15 izlensin. Okulda vili vili yapacağım. Yapmazsam neyim? Gayim. Bak 15 like. Yapacağım şöyle. Bak böyle. Vili vili. Yani bu kadar olsun çünkü benim tanıtacağım başka bir bok kalmadı. Şu aşağısı kaldı galiba. Dur. Niye önümü girdik aşağıya. Bir dakika burada bunu ters çevirelim. Şunu açsam bir. Ananı. Dur.
Oğlum bir dakika lan. Heh, açtım. İçinden kalem çıkması şaka mıdır? Dur. Hiçbir bok yok bunda da. O yüzden bunu göstermedim. Evet, başka bir şey. Dur. Var. Bu muydu lan imzalı? Bu mu imzalı? Değil bu. O nerede? Nerede? İmzalı şeyim vardı benim. Vardı. Yok artık ama. Oh. Heh, neyse şunu şimdi 3. sınıfta öyle güzel bir şey çizmişim ki dünyanın en iyi şeyi. Bak birinci <laughs> olurum ben bunu ama. Bak kanka, dünyanın en mistik şeyi ya. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Nasıl bir malım lan ben? Aslan da normalde bu. Ama boka benzedi birazcık. Bak kesinlikle biraz ya. Bu da Allah rahmet eyledi. Onu seveyim ya. İkide bir düşüyorum. Neyse vlog bu kadardı. O zaman bir atlayalım. Bay bay. Aa, ananı. Ananı. Oğlum bana bir şey oluyor. Dur. Willy. Willy, Willy. Willy, Willy. Hadi bay bay. Son bir. Bay bay. Oğlum bu ne lan? Bay bay.